Ertuğrul Gazi'yi, Osman Gazi'yi, o Fatih Sultan Mehmet'i övmeyen Avrupalı, Amerikalılar Recep Tayyip Erdoğan'ı mı övecekler? Ki NATO tatbikatında önceki yıllarda Mustafa Kemal Atatürk'le Tayyip Erdoğan da birlikte Türkiye'ye saldırı planı yapıyorlardı. Ya, hesap et. Onun için kuşlar, düşman düşmandır yani, anladın mı? O düşmanın da politikacı Dışişleri Bakanlığı'nın da dediklerini kale almayacaksın. Yeter ki Cumhur İttifakı gibi ittifak olsun. Thank you very much. God said that. İyi ha. Yani Finlandia and Sweden are not accepted by Turkey because of their support for terrorist organization. Greece must be too, but prostitute child of Kenan Evren did it for Greece. Okay, do you understand me? I can explain with me. Thank you.